Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Kime yapıştırıyoruz? Uşak'tan gelen
Ali.
Ali'ye yapıştırıyoruz. Hangi tarafa? Ha, bu tarafa. O zaman ben bu tarafa gidiyorum. Şunu da kaldıralım. Çıkın çıkın dedik. Gelin dedik. Uşak'tan geldi. Biz de yapıştırıyoruz. Saat var mı?
Yok.
Kullanmıyor. Yapıştırmaya devam. Yapıştırmanın tek adresi arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Dövme yapıştırmanın tek adresi. Uğur Takı Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım arkadaşlar. Ya da ugurtakitattoo.com.tr'den satın alın. Sizin kapınıza kadar gelsin. Ondan sonra YouTube kanalımı seyredin videosunu. Tabi abone olduktan sonra. Yapıştırdıktan sonra kendinize bir saat hiç kıpırdamadan duruyorsunuz. Bir saat sonra matlaşıyor ve herkes sizi kıskanıyor. Merak etmeyin, birkaç gün sonra onlar da alacaklar. Eleştiri yapanlar, laf söyleyenler hepsi birkaç gün sonra gelip sipariş veriyorlar. Ya da geliyorlar, burada yapıştırıyorlar. Çıkın çıkın gelin dedik, geldiler. Bak, buradaki baloncukları herkes olabilir arkadaşlar. Bu baloncuklar olabilir. Bende bile baloncuk oluyor. Onun için bir tane toplu iğne alıyoruz. Toplu iğneyi batırıyoruz. Ama deriye değil ha. Dövmeye. Deriye batarsak sıkıntı olur. Kan çıkar. Böyle videoyu gel böyle yukarıdan aşağı al, sonra bitir.